Yeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bilgi Camiası kanalından Simpsonların geleceği gördüğünü iddia eden birkaç insan varmış. Ona tepki videosu çekeceğim arkadaşlar bugün. Şimdi videoya geçiyoruz çok uzatmadan.
Dünyadaki en ünlü çizgi filmlerden olan Simpsonları biliyor musunuz?
Evet.
Herkes
Arkadaşlar bu arada Simpsonlar benim için çok saçma bir şey. Video çok durdurmayacağım. O yüzden çok konuşmayacağım. Şimdiden kusura bakmayın. Ve çok iğrenç görünüyorlar. Gerçekten hiç sevmiyorum.
geleceği tahmin ettiğini ve çok ürkütücü olduğunu söylüyor.
Yalan.
30 yıllık olan bu çizgi filmin video oyunları, kitaplar, masa oyunları ve parkları var. Ve popüler olduğu kadar gizemli de. Geleceği bilmesiyle birçok habere dahi konu oldu.
Kehanetleriyle ünlü dizi Simpsonlar.
Koronavirüs, kripto para, Trump'ın başkan seçilmesi gibi kehanetleri şaşkınlık yaratmıştı.
Gerçekten çok tuhaf. Peki
Arkadaşlar ben şöyle diyeyim. Belki mesela bir kısmında, hatta şimdi bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Şimdi bir şey demeyeceğim. Başladım.
gelecekte neyi bildiler? Dünya ünlü Kore grubu olan BTS'i bileniniz var mı? Evet, Simpsonlar bunu bile bildiler.
Arkadaşlar şöyle diyeyim. Belki Kore grubu yani BTS'i kurmayı belki buradan örnek aldılar. Belki buradan örnek alarak böyle bir grup kurdular. Yani bilmiyorum. Etraf şimdi bir şey diyecek. Onu gelene kadar gene bir şey demeyeceğim.
1900'lü yıllarda Simpsonların bir bölümünde BTS'e çok benzeyen bir grup göründü. Karakterler tıpatıp benzeyen bir grup göründü. 2013'te ise BTS grubu oluştu. Peki bunu nereden bildiler? Karakterler tıpatıp benziyor. Gerçekten inanılmaz. Yalnızca bu da değil. İleriki bölümlerde ise bir tabelada
Arkadaşlar belki de BTS'yi oradan örnek aldılar, tabeladan.
BTS ve hayran ismi ARMY yazısı var. Kanım dondu gerçekten. Sizce BTS'in çıkacağını önceden nasıl bildiler? Çok tuhaf. BTS demişken sizin BTS'ten en sevdiğiniz üye kim? Yorumlara yazın bakalım.
Arkadaşlar ben BTS dinlemiyorum. <laughs> Korona için bir şey diyemeyeceğim.
En şok olduğum detay bu olabilir. Tüm dünyayı esir alan koronavirüsü.
Pislik.
Simpsonlar koronayı bile bildiler. 20 yıl önce yayınlanan bir bölümde Çinliler bir paket hazırlıyor. Ve biri içine hapşırıyor. Sonra da virüs her yere yayılıyor. Tüm şehir hastanelik oluyor. Virüsün ismi ise Osaka virüsü. Gerçekten koronaya çok benziyor. Ve sanki koronayı yıllar öncesinden biliyorlarmış gibi.
İsmi bilememişler.
Sizce bu bir tesadüf mü? Yoksa geleceği gerçekten görüyorlar mı? Yorumlarda tartışalım. Amerika'nın eski başkanı Trump'ın başkan olacağı yine Simpsonlar tarafından önceden bilindi. 2000 yılında yayınlanan bu bölümde Trump'ın başkan olacağı söyleniyordu. Ve tam 20 yıl sonra Trump gerçekten başkan oldu. Hatta çizgi filmde halka selam verdiğini görüyoruz.
İyi de arkadaşlar bu bir anda olan bir şey değil. 20 yıl sonra olmuş. Gene direkt olmamış.
Ve birinin elindeki pankart düşüyor. Aylar sonra tam da aynı yerde Trump halka selam veriyor.
Bu da bir tesadüf olabilir.
Ve yine arkadaki birinin pankartı yere düşüyor. Sizce tüm bunlar bir tesadüf mü? Her olayın tıpatıp gerçekleşmesi gerçekten korkutucu. Sizin fikriniz ne?
Buna bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar.
En ünlü basketbolculardan biri olan Kobe Bryant bir helikopter kazası sonucu ölmüştü. Ölümünden 5 yıl önce ise Simpsonlar'da olan Kobe Bryant'ın bu ölümü dikkat çekti. Tıpkı gerçekteki gibi helikopter kazasında ölüyor. Bundan sonra herkes Simpsonların gelecekten geldiğini düşündü. Çünkü her şeyi ürkütücü şekilde önceden biliyorlardı. Sizce bu ölümü 5 yıl öncesinden nasıl bildiler? Bence tüm bunlar tesadüf değil.
Korkunç.
Çizgi filmin bir bölümünde polis istasyonunda bir yangın çıkıyor.
Yıllar sonra ise aynı polis istasyonunda gerçekten büyük bir yangın çıkıyor. Simpsonların bu tahmini milyonlarca insanı şokta bıraktı. Peki ya bu planlanmış olabilir mi? Fikirlerinizi yorumlara mutlaka
<laughs> Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ha arkadaşlar, belki de iPhone telefonları buradan örnek aldılar arkadaşlar. Yani belki Simpsonlardan örnek aldılar. Bunlar kendi tasarımıydı. Ve Simpsonlardan örnek aldılar.
iPhone telefonları herkes biliyordur.
Olabilir.
Bu telefonlar daha çıkmadan önce Simpsonlarda elma desenli bir telefon göründü. Bu elma deseni iPhone telefonlarının çıkacağı ile ilgili bir mesajdı. Ve bunu önceden bildiler. Hatta bölümde çocuk mesajı yanlış yazıyor. Ve telefondaki otomatik düzeltme bunu düzeltiyor.
Bunu da şey yapabilmiş olabilirler, örnek almış olabilirler.
Bu da otomatik düzeltmenin çıkacağını önceden bildiklerini gösteriyor. İnanılmaz derecede ürkütücü. Peki sizin fikriniz ne? Sizce Simpsonların bildiği en ürkütücü şey hangisiydi?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bence ölüm bilmişler. O bir de yangını bilmeleriydi. Bir sonraki videoda görüşürüz.